Mutlaka pekiştirin. Tekrar ediyorum. Cevapları optik forma hangi stilde işaretleyeceksiniz? Bunu mutlaka ama mutlaka kesinleştirin ve bu konuda pratik olun. Sevgili öğrenciler, 4 tür optik forma işaretleme yöntemi vardır. 1. Her çözdüğünüz soruyu hemen optik forma işaretlemek. Bütün dünyada bu yöntem kullanılır. 2. Sayfa sayfa, yani bir sayfayı bitirince optik forma geçmek. 3. Bölüm bölüm optik forma geçmek. 4. Sınav bitince en sonda geçmek. Bu facia zaten, hiç yapılmaması gerekiyor. Şimdi genel olarak öğrencilerin birebir kodlamayı, yani her çözdüğü soruyu anında optik forma işaretlememe nedeni ülkemizde kaydırma korkusu ya da başka etkenlerden kaynaklanır. Oysa çocuklar, anlatacaklarımı çok dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Bakın siz mesela birinci soruyu çözdünüz ve A, A diye kitapçığın üstüne işaretleyip saliseler kadar kısa bir sürede 2'ye geçtiniz. Vallahi boş okuyorsunuz. Beyniniz hala birinci sorunun çözümüyle, birinci sorunun bellek izinin etkisi altındadır. Mesela şöyle düşünün çocuklar. Size beyninize yapay zeka uçları bağlı şu maskeyi gösteriyorlar. Beyninizde maskeyle ilgili bölgede işlem görüyor bu maske. Görüntü maske bölgesinde. Sonra şu limonu gösteriyorlar ama evet siz limona bakıyorsunuz. Fakat beyniniz maskeyi görüntülüyor. Belli bir süre. Buna bellek izi deniliyor. Yani siz soruları çözüp çözüp hemen diğerine geçtiğinizde optik forma işaretlemeden beyniniz bir önceki sorunun izinden çıkamadığı için ikinci okuduğunuz soruyu boş okuyorsunuz, tekrar okumak zorunda kalırsınız. Birebir kodlamanın iki tane önemli faydası var çocuklar. Bir, çözdüğünüz her soruyu optik forma işaretlerken beyniniz problem çözme işleminden çıktığı için mikro zamanda dinlenecektir. Bu dinlenme aşamasında aynı zamanda kan yoluyla beynimize gelen şeker ve oksijen, dikkatimizi arttıran, problem çözme becerimizi arttıran adeta yakıtı beynimize bir kısmını tamamlayacaktır. İkincisi, bellek izinden kurtulacağız demektir. Yani sevgili öğrenciler, diğerlerini lütfen uygulamayın diyorum ve bu